Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pide tarifim var arkadaşlar. Yoğurma kabıma altı su bardağı un aldım. Bir paket mayayı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve yavaş yavaş un ekleyerek, pardon su ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu toparladım, tezgahıma aldım ve beş altı dakika tezgahımda bir güzel yoğuracağım. Hamurumu yoğurdum. Bakın ele yapışmayan güzel bir hamur oldu. Şöyle kabımıza alalım. Mayalanmasını bekleyelim ve iç harcını hazırlamaya geçelim. Harcımız için yoğurma kabıma yarım kilo kıyma aldım. Şöyle doğramış olduğum üç tane yeşil biber ilave ediyorum. Bir tane domates, yarım demet maydanoz, bir yemek kaşığı salça, tatlı kaşığı salça. Baharatları e, damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir kaş, çay kaşığı karabiber, iki çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı kırmızı toz biber ve iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ve hamurumu, pardon harcımı bir güzel yoğuruyorum. İç harcımız hazır. Bu arada hamurum da çok güzel bir şekilde mayalandı. Tezgahıma alacağım. Şöyle bir havasını çıkaracağım. Büyükleri küçültelim, küçükleri büyütelim. Eşit bir şekilde hamurlarımızı şöyle bezeler haline getirelim. Un serptiğim tepsiye alıyorum. Üzerini şöyle kapatalım. Kenara alacağım ve hamurumu diğer hamurumdan açmaya başlayacağım. Şöyle.
Şöyle uzunlamasını açalım arkadaşlar. Şöyle hafiften, çok değil. Gittikten sonra yeniden şöyle çeviriyorum ve bakın hamurlarımı bu şekilde açtım. üç tane tepsime sığacak kadar. Şimdi tepsime alıyorum. Üzerine harcımdan yerleştiriyorum. Şöyle ucundan katlıyorum ve şeklini veriyorum arkadaşlar. Evet, pidelerim fırına gitmeye hazır arkadaşlar. Şimdi yumurta süreceğim ve fırına göndereceğim. yüz seksen, yüz seksen derece fırında pişmeye gönderiyorum. Pidelerim pişti, servise hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi de oldular. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.